Okullarından faydalandı. Bu güzel bir rakam bizim için. Bu yılda 7 branşta yine 500'e yakın öğrencimiz vardı, yavrumuz vardı, evladımız vardı burada. İnşallah bundan sonra da Allah nasip ederse, ömür verirse, önümüzdeki yıl görevde olursak yine yaz spor okullarımız Çan'da devam edecek. Yoğun bir dönem yaşıyoruz bakın. Az önce çıkarken de onu düşündüm. Saat 12'de bugün bir açılış yaptık. Saat 2'de yaklaşık 5 trilyonluk maliyeti olan bir entegre tesisinin Çan Belediyesi'ne ait temellerini attık. Onu da 3 ay sonra bitireceğiz. 5 trilyonluk bir yatırım. Ve en sonunda da en büyük yatırım çocuklarınıza olan yatırım bakın. Çünkü herkesin evladı biriciktir, kıymetlidir, öyle değil mi? İşte biz de sizin kıymetlilerinize, biriciklerinize değer verip yazın böyle faaliyetler düzenlemeye çalışıyoruz. Umarım iyi yapıyoruzdur. İyi yapıyor muyuz? Evet, bunu bakın, emin olun canı gönülden severek yaz spor okullarına ve çocuklara yaptığımız yatırımlara biz öyle bakıyoruz. Çünkü sadece slogan olarak işte çocuklar bizim geleceğimizdir. Bunu her siyasetçi söyler, öyle değil mi? Ama biz gereğini de yapıyoruz bakın. Hem onlara hem işte gidecekleri okullara destek olma anlamında ciddi böyle gayretlerimiz var. Çünkü onlar bizim göz bebeğimiz. Ben özellikle çocuklarınızı bize emanet edip yaz spor okullarına yolladığınız için öncelikle size teşekkür ediyorum. Çünkü onlar dedi ki en kıymetliniz ve bize emanet ettiniz. Tabii bu emanete de hocalarımız çok iyi sahip çıktılar. Ben sizlerin huzurunda görev alan çocuklarınıza sahip çıkan öğretmen arkadaşlara da teşekkür ediyorum ve bir alkış istiyorum onlar için. Belasız, kazasız, belasız böyle bir dönemi daha kapattık. Ben katılımlarınızdan dolayı tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.